Türkiye'de Türkçe sözlü rap müziğin en önemli isimlerinden birisi olan CEZA, üçüncü Bodrum Karnavalı etkinlikleri kapsamında Bodrum'da konser verdi.
Ayak sesleri yok.
Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen son gecede sahne alan ünlü rap müzik sanatçısı CEZA, özellikle minik hayranlarını coşturdu.
Yalanlara kanatsan belki kandıransın, elinde yok.
CEZA, plaka yerli, hasat zamanı, ben ağlamazken, dünden ne kaldı, bir minik mikrofon, ne benim gibi sevilen rap müzik parçalarından örnekler verdi.
Daha önce belki dinleyen arkadaşlar olmuştur. İlk defa aramızda başını ağrıtacağım insanlar da vardır kesinlikle burada ama yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar birlikte eğleneceğiz. Bana eşlik edenler parçaları bilenler, bilmeyenler ellerini sallayabilir.
Ünlü rap sanatçısına meydana dolduran yüzlerce kişi rap ritimleri tutarak eşlik etti. Yaklaşık iki saat süren konserde renkli görüntüler yaşandı.